Ya ben çok özür dilerim. Beni takip edebilecekleri aklımın ucundan geçmedi.
Ya yok be kuzum ya. Bizim dikkatsizliğimiz, bizim eşekliğimiz.
Aslan'ın bakışları hiç gözümün önünden gitmiyor. O kadar çaresizlik ki çocuk. Çekip aldı çocuğu benden, hiçbir şey yapamadım ya.
Ali, tamam artık. Ya ellerinde mahkeme kararı vardı, ne yapacaktık? Tamam, bırakmayacağız onları Aslan'ı.
Ya nereye bırakmayacağız abla? Aldı gitti çocuğu işte, hiçbir şey yapamadık. Kesin şimdi Ziya'nın evindeler. Ama ben böyle duramam ki ya. Gideceğim çocuğumu alacağım.
Hayır, Ali,
Ali!
Ali, ne yapıyorsun Ali?
bir sakin ol.
Otur.
Bak, bir sakin ol.
Ali.
Bir nefes al. Sonradan pişman olacağım bir şey yapma.
Ali, bak sen oraya aslanı almaya gidersen polis olaya karışır. Zaten senin şartlı tahliyenin bitmesine bir hafta kaldı. Yakma kendini Ali.
Şartına da tahliyesine de ya.
Ali'cim tamam, hepimiz Aslan'ı gidip almak istiyoruz. Ama gitsek oraya öyle yapsak ne olacak yani? Senin şartlı tahliyen yanacak. Hapse gireceksin. Sonra bir ömür boyu Aslan Narin'le kalacak. Bunu mu istiyorsun?
Ne yapacağım abla? Böyle bekleyeceğim ha?
Hayır. Hukuk yoluyla savaşacağız. Önce itirazımızın bir sonucunu alalım, bakalım duruma göre.
Of.
Ali. Bak. Eğer Ziya'nın evine gitmeyi aklından bile geçirsen yemin ediyorum sana hakkımı helal etmem.
Narin dolanıp durma başımda öyle deli danalar gibi. Aslan nerede?
Şu odada. Babam da babam deyip uyuyakaldı.
Çocuktur ağlar sonra da uyur. Hayır yani aslanı da getirdik. Ne bu senin suratın sirke satıyor öyle?
Ya benim bildiğim Ali Aslan'a dayanamaz. Gelip şimdi çoktan Aslan'ı alırdı. Bir saat oldu haber yok. Bana bak Ziya Bey. Bunlar vazgeçerse ne yapacağım ben? Aslan başıma kalırsa ne yapacağım?
Saçmalama, nereye vazgeçiyorlar? Olur mu canım öyle şey?
E neredeler hani, ses seda yok, ne arayan var ne soran var. Şimdiye kadar çoktan aramaları gerekirdi. Çiftliğin dörtte birini veriyoruz diye.
Otur. Otur şuraya. Otur. Mahkemeye itirazın sonucunu bekliyorlar. Anladın mı? Ama benim tanıdığım Ali harekete geçecektir. Harekete geçtiği anda hata edecektir. Bu da bizim işimize yarar. Elimizi kuvvetlendirir. Hadi.
Ali iyi misin?
İyiyim. İyiyim. Ben biraz içerideyim ya.
Ali'nin yanında soramadım. Sen nasılsın?
İyi değilim. Yani Ali'nin yanında güçlü durmaya çalışıyorum ama... Aslan'ı çok merak ediyorum. Ya o kadınla ne yapıyor acaba? Uyumuş mudur, uykusunda korkmuş mudur, çok ağlamış mıdır, karnı tok mudur?
Haklısın. Haklısın ama geçecek. Ali'ye söylediklerini düşün. Bak velayeti alırsanız her şey yoluna girecek.
İnşallah, inşallah öyle olur ama yani ben Aslan'dan bir dakika bile ayrı kalmak istemiyorum. Güvenmiyorum o kadına çünkü.
Olacak, merak etme. Her şey güzel olacak. Ben kalkayım artık. Sen de biraz dinlen. Zeynep. Ya aslında sen haklıydın biliyor musun? Yani çok saçma bir fikirdi. Bu kadar az zamanım kalmışken olacak şey değildi. Olanları unutabilir miyiz?
Selim ben...
Zeynep merak etme, ben bu konuyu bir daha açmayacağım. Ama senden bir isteğim var. Ben son zamanlarımı burada geçirmek istiyorum. Sen yine gel. Yine yemek yap. Yine olur olmaz şeylere kavga edelim. Ama yanımda ol. Olur mu?
Olur. Sen nasıl istersen.
Teşekkür ederim.
Hayır, iyi olacağını düşünmüştüm ama bu kadar başarılı olacağını hiç tahmin edemezdim.
Çok sevindim beğenmene. Çünkü babam beni küçükken hep buraya getirirdi. O günden beri de lezzeti hiç değişmedi biliyor musun? İşte kafanı dışarı çıkarsan biraz dışarıda neler var aslında ama neyse.
Bunun için çıkmaya değer. Çok teşekkür ederim. Her şey için. Ben bu zamanlarımı böyle planlamamıştım.
Varlığın beni çok mutlu etti. Ya en büyük üzüntüm seni daha önce tanımış olmak isterdim. Ama yine de mutluyum. Yani bu dünyadan seni tanımadan gitmeyi istemezdim.
Ne diyorsun sen be? Ha? O atarım şimdi seni denize ha. Salak salak konuşma veda eder gibi. Dik bakayım şu şalgamı kafanı sen. Hadi.
Bu yaşımda şalgam deneyeceğim.
Eşek kadar adamsın, şalgam hiç içmedin mi?
<laughs> Deniyorum bak.
Hadi hadi.
İçiyorum eminim.
İç lan.
Pek bir şey kaybetmemişim sanki.
Tüh. Zevksiz. O bir yayılsın bir diline bak nasıl bağımlısı oluyorsun sen onun.
Hiç sanmıyorum.
Hı. Sen bir yarım daha atsana usta. Ne oldu? Yemem yemem diyordun, ikincisini götürdün.
O sonuncuyu yemeyecektim, haklısın.
<laughs>
Ama çok güzel, dayanamadım.
Eyvah. Oynarım ama ben.
Hayır. Hayır hayır ben...
Oynarım. Ben dayanamam ama oynarım bak.
Yok yok.
Oynarım. Sen de oynayacaksın.
Bekle, yok.
Oynuyoruz o zaman. Ben oynuyorum. Hoş geldiniz. Buyurun buyurun.
Oo.
Oynayacağım deyince gözlerim büyüdü ama bak ne biçimde eğlendik işte.
Ben sana ayak uydurdum sadece.
Ha, gördüm gördüm, bayağı güzel kıvırıyordun. Ne güzel oldu ya. Kurtlarımızı döktük. Hava da çok güzel. Oh. Asıl ben şimdi seni başka bir yere götüreceğim. Oraya bayılacaksın. Selim!
Yardım edin! Selim! Selim! Selim iyi misin?
Geçecek.
Biri ambulans çağırsın!
İyiyim. İyiyim. Telaşlanma, iyiyim.
Zeynep Hanım.
Meyve Hanım hoş geldiniz, buyurun.
Arayınca geldim hemen. Selim nasıl?
Hastanede kalmak istemeyince ben de doktorunu aradım. Şimdi geldi, ilgileniyor. Daha iyi gibi. Ben mutfaktayım, bir şey olursa seslenirsin.
Tamam, tamam. Teşekkür ederim. Ah Selim, iyi misin?
Anne? Kim haber verdi sana? Sen verdin.
Zeynep Hanım haber verdi bana.
Mevhibe teyze iyi ki geldin. Biz de tam konuşuyorduk Selim'le. Seni de duyman iyi olur. Sen ilaçlarını düzenli almıyor musun Selim?
Yani bazen aksatıyorum.
Ne demek bazen aksatıyorum abi? Sen doktorsun.
Yani biliyorsun çok sersemletiyor ya.
Selim, bak açık açık konuşacağım seninle. Artık son dönemeçteyiz. Hastalık çok ilerlemiş durumda. Eğer ameliyat olmazsan çok zor olacak. Sonra fikrin değişse bile bu şansı kaçırmış olacaksın.
Fikrim değişmeyecek Ahmet. Tamam. Şimdi izin verirseniz biraz dinlenmek istiyorum ben.
Selim yapma böyle lütfen.
Anneciğim, konuşmayalım artık bu konuyu, olur mu?
Tamam. Ne diyeyim? Senin kararın. Ama ilaçlarını ihmal etme. Ayrıca en ufak bir şeye ihtiyacın olduğunda lütfen beni ara.
Ararım, ararım, sağ ol.
Ben çıkıyorum o zaman.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Seni de yorduk buraya kadar.
Ne demek abi? O zaman görüşürüz.
Eyvallah.
Oğlum, tamam diğer konuyu açmayacağım. Ama lütfen inat etme, gel eve gidelim. En iyi hemşireleri, en iyi doktorları getiririm eve. Daha rahat edersin, çabuk iyileşirsin.
Anne ben burada iyiyim. Tamam. Kalan zamanımı ben sevdiğim kadının yanında geçirmek istiyorum.
Selim lütfen.
Anne, sen dön İstanbul'a, olur mu? Hadi şimdi. Ben Zeynep'le konuşmak istiyorum artık. Merak etti. Bir şey diyeceğim lütfen. Ona hastalığın ilerlediğini falan söyleme, olur mu?
Olur söylemem. En azından bu gece kalsaydım.
Zeynep.
Ha?
Hadi anne.
Bir şey mi istiyorsun?
Yok yok. Sağ ol.
Her şey için teşekkür ederim Zeynep Hanım. Ben gideyim.
Estağfurullah. Beni istediğiniz zaman arayabilirsiniz.
Tamam.
Anne merak etme beni, tamam mı?
Aha.
İyi misin? İyi misin? Ha?
İyiyim, iyiyim. Telaşlanma. Gayet iyiyim yahu.
Ya Selim ödüm patladı birden yığılıverdin yere. Ya peki ne olmuş? Niye bayılmışsın?
Yani ilaçlarımı aksatmışım o yüzden.
Ne? İlaçlarını mı aksattın? Nasıl ilaçlarını aksatırsın ya?
Ya tamam, telaşlanma artık. Sana söz, bundan sonra çok dikkat edeceğim.
Tamam. Başka bir sebebi yok değil mi yani? Sadece ilaçları aksattığın için.
Başka bir şey yok. Sadece bunun yüzünden. Her şey aynı. Merak etme artık, tamam mı? Sen de çok yoruldun. Artık eve git. Dinlen biraz.
Ha delirdin herhalde sen. Seni bu gece yalnız mı bırakacağım? Tabii ki başında kalacağım. Bitki çayı getiriyorum. O ilaçları da zorla sokacağım boğazına. İyi misin?
İyiyim. Sadece kolumu hissedemiyorum.
Ne?
Üstüne yatmışsın, şaka yapıyorum. Bir şey yok. Sakin ol.
Aptal! Bir daha bana böyle şakalar yaparsan yemin ediyorum boğarım seni.
Ne haber Zeynep Hanım? Hep sen bana takılacaksın.
Korktum ya. Gerçekten iyi misin peki?
İyiyim. Yüzlerce kez, yüz binlerce kez iyiyim. Ama çok açım. Kahvaltı yapalım mı?
Aa, tamam yapalım ama benim çiftliğe gitmem lazım. Deniz'in bugün çok önemli bir toplantısı vardı çiftliğin geleceğiyle ilgili, onu merak ediyorum. Bir de Ali'yi de çok boş bıraktım.
Ha.
Gitmem lazım.
Tamam.
Sen dur şimdi, ben 2 dakika hemen bir şeyler hazırlayıp geliyorum.
Yardım etseydim ya.
Yok yok gerek yok. Mevhibe Hanım?
Ben buraya haber vermeden geldim ama.
Yok canım estağfurullah. Bir şey mi oldu?
Hayır hayır. En azından şimdilik. Ben buraya çaresiz bir anne olarak geldim Zeynep Hanım. Selim'in sağlık durumu hiç iyiye gitmiyor. Doktorunun söylediğine göre eğer hemen karar vermezse ameliyat şansını tamamıyla kaybedecek.
Bana her şey aynı, ilaçlarımı eksik kullandığım için böyle oldu dedi.
Öyle bilmenizi istediği için. Aslında benden size söylemememi rica etti. Ama bunu yapmak zorundaydım. Burada yanında kalmamı istemiyor. İstanbul'a gelmeyi de istemiyor. Bana son günlerini sevdiği kadınla birlikte geçirmek istediğini söyledi. Biliyorum, sizinle tanışmamız hoş olmadı. Ama bir anne olarak yalvarıyorum sana. Lütfen yardım et. Onu ancak sen razı edebilirsin. Bir tek seni dinler.
Yalan söyledin bana.
Dur, dur, dur. Ne oluyor? Ne oldu?
Öğrendim her şeyi. İlaçlarımı aksattığım için oldu dedin. Diğer her şey aynı dedin. Yalan söyledin bana.
Üzülmeni istemedim.
Üzülmemi istemedin ha?
Evet.
Ama ben her gün kahroluyorum sana bir şey olacak diye. Bana bunu yapamazsın. Olacaksın o ameliyatı Selim.
Zeynep.
Zeynep deme bana. Ben şu an ameliyat olacağım Zeynep dışında bir şey duymak istemiyorum.
Ya kötü geçerse ameliyat? He? Vicdan azabıyla hayatın boyunca bana mı bakacaksın?
Bakacağım. Çünkü en azından hayatta olacaksın. Yanımda olacaksın. Ya ben her sabah seni düşünerek uyanıyorum. Ben her derdimi senin sayende unutuyorum. Bana bunu yapamazsın. Kendine bu kadar aşık edip geberip gidemezsin Selim.
Yapamam Zeynep. Yapamam. Asıl sana bunu yapamam. Sana bu kadar aşıkken sana bunu yapamam.
Yapamazsın ha. Tamam, bitti. Ben bu oyunda yokum. Yanı başımda geberip gitmeni izlemeyeceğim. Bitti.
Zeynep! Zeynep! Olacağım ameliyat. Senin için her şeyi yaparım. Böyle mi mutlu olacaksın? Her türlü riski göze alırım. Yeter ki mutlu ol. Yeter ki yanımda ol.
Bir ara elimi bırakman gerekiyor biliyorsun değil mi?
Sus be.
Uzun sürer. Sen git burada bekleme tamam mı?
Ya hiçbir yere gitmiyorum.
Bir saniye durabilir misin? Hadi git artık. Ameliyat uzun sürer.
Tamam buradayım.
Akşama görüşeceğiz merak etme.
Çok bekletme tamam mı?
Burada ayrılmanız gerekiyor.
Tamam.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Dikkat.
Ya hadi gelsin artık herkes, dayanamayacağım ben.
Sakın yeme, herkes bekleyelim.
Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Karıcığım.
Nerede kaldın ya?
Nasılsın? Oh. Ah gel bakalım ya.
Ah.
Hastam vardı biraz uzadı kusura bakma gel. İyi misin sen?
Belim ağrıyor.
Geçecek merak etme.
Gel.
Hadi. 5 yaşına girecekmiş bugün. Çok güzel. Hadi ama saçlarını şuraya kadar kes.
Hoş geldin.
Hoş geldiniz Efe'cim, hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim.
Ben sana çok güzel tatlı yaptım. Yemekten sonra beraber yer miyiz, olur mu?
Olur.
Hadi koş kardeşlerinle oyna. Koş koş koş.
Biz de buradayız.
Sen benim hayatımda tanıdığım en muhteşem kadınsın. Yine çok güzelsin. O kadar özledim ki seni. Ne yapsak biz yeniden mi evlensek?
Ateş. Hadi çocuklar yemeğe.
Yiyor musunuz siz bunu? Hocam
Ama
gel bakalım buraya.
Aa ben alırım vallahi. Kardeşim yaptı sıcak sıcak.
Salata vereceğim o zaman size. Ha? Hiçbir şey istemiyorsun.
Burası sizin ata toprağınız. Bütün aileyi bir araya getirebilecek tek yer. Sizin birbirinizden başka kimseniz yok. Bunu bilin ve ben yokken üç kardeş birbirinize sahip çıkın evlatlarım. Böylece gözüm arkada kalmayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.